Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Akıllı saatlerde ses kaydı nasıl yapılır? Öncelikle şunu belirteyim. Akıllı saatimizde ses kayıt özelliğinin olması gerekiyor. Saatimizin markası Hello Watch 3. Şimdi saatimizden ses kayıt özelliğine nasıl girebiliriz? Onu göstereyim. Gördüğünüz gibi menüde geziniyoruz. Ve daha sonra uygulama merkezine tıkladık. Buradan ses kaydını tıklayabiliriz ya da şöyle ekranımızı kaydıralım. Aynı şekilde buradan da ses kaydı yapabiliriz. Deneme 1 2 ses kontrol. Gördüğünüz gibi şu anda sesimiz kaydoluyor ve yaklaşık 2 saat 3 dakika 28 saniye ses kayıt yapabileceğini buradan görebiliyoruz. Şimdi ses kaydımızı durduralım ve başlatalım.
Deneme 1 2 ses kontrol. Gördüğünüz gibi şu anda sesimiz kaydoluyor ve yaklaşık 2 saat 3 dakika 28 saniye ses kayıt yapabileceğini buradan görebiliyoruz. Şimdi ses kaydımızı durduralım ve başlayalım.
Bu şekilde ister dersinizdeki hocanızın sesini kaydedebilirsiniz ya da istediğiniz herhangi bir müzik varsa onun da ses kaydını yapabilirsiniz arkadaşlar.
Deneme 1 2 ses kontrol. Deneme 1 2 ses kontrol. Gördüğünüz gibi şu anda
Kendinize iyi bakın. Kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın.